Üstümü giymeye gidiyorum. Ben de kanka. Ben zaten yaramaz çocuğum. Aa, dur. Arkadaş. Bir tane arkadaşım bende kalınca arkadaşım demeye alıştım lan. Neyse kardeşim. Bu arada neden bana arkadaşım dedin? Bilmem, bazen öyle olabiliyor. Necati yaramaz çocuklar. Hadi gitsin neyse. Evet çocuk, bir tane parkura gitmek ister misin? Kazanana 10 milyon, 10 100 milyon TL verilecektir. Evet, size 10 milyar. Bana neden milyar geliyor, ona 10 100 milyon geliyor? Unuttunuz mu? 10 bin benimse 10 milyar değil. 100 milyar olsun. Yok, olmayacak. Kanka tamam olsun ya. Çocuğun sinirlerine bozma. Heh, aynen öyle. Tamam hadi oynayalım. O zaman hadi bay bay. Çekelim biraz yoksa kafanız kopabilir. Hadi bay bay. Tamam biz bunları. Tamam kardeşim biz gidelim. Bu arada eline ne oldu? Orada eline ne oldu? Ya bilmem ya işte şey oldu. Neyse ben bu oyunumla parkuru devam ediyorum.
Hadi git. Tamam. Neden hareket diyorsun ya parkur? Tam gidiyor. Tamam, ben de senin arkandan geliyorum. Kardeşim dünya galiba yavaşlıyor. Evet. Aa, uçuyorum. Kardeşim ben de. Aa. Kardeşim ben geberiyorum. O yüzden kardeşim işte. Aha bulduk bulduk bulduk. Vallahi bulduk. E burası biraz tehlikeli değil mi? Resmen geliyor. Ben de geliyor. Ölürsen bana iksir at, tamam mı? Hileyle kullanacağız bunu. Aa! Ne oldu kardeşim? Çabuk şuraya bir şey koy, tamam koydum. Çabuk. O gebersin, bize ne? Şunu çabuk tutun. Burası çok büyük. Kardeşim ben öleceğim. Fik. Kardeşim oh yine uçuyorum. Kanka ben biraz yaralandım. Şimdi bize iksir atalım. Ben biraz yaralandım. Ben de uçtuğumuz için. Ben de biraz yaralandım. Hadi iksir atalım.
Çok iyiyim ben. Hoppa ben de. Hadi neyse gidelim. Kardeşim. Kardeşim. Düt, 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 düt. Çabuk şunları açayım. Şimdi beni ezemez. Hayır. Oyun en baştan başlıyordur. Şu anda kıyafetinizi giyin. Giyin. Ben giyiyorum vallahi kıyafet. Neden şey yapmışlar ki, Allah Allah. Ayıp değil mi ya? Neyse kardeşim gel. Tamam kardeşim. Ama üstümü giyin. Tamam. İnşallah ölmeyiz kardeşim. Evet. Bu arada sen neden o botu giydin? Temu'da çıktı kardeşim. Neyse ben çeviriyorum. Hadi gidelim. Aa, gene yavaşlıyoruz. Oo, buradan girdim. Aa, ben tıkımı çarptı. Saram ya seza ane se seza ana. Tekrar doğuyorsunuz. Tekrar doğuyorsunuz. Heh, doğdum oh be. Saram ya da. Bak. Karşım, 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 karşım.
Tam bir çık lan. Bu benim kafam mı? Ah, o benim kafammış. Neyse. Pantolonumu da giyeyim. Timo'dan aldı, kardeşimin Timo'dan aldığı şeyi de giyeyim. Kardeşim. Doğdun değil mi artık? Doğdun. Hiç doğdum. Neden burada doğuyorum? Ya Allah biliyor işte. Ben de Temo'dan aldığım şey giydim. Neyse. Kardeşim, kardeşim. Çok hızlı uçuyoruz. Çabuk kardeşim. Çabuk gel buraya lan. Yoksa seni gebertirim ola. Kardeşim, çabuk buradan geç. Çabuk bak, çabuk bak, öleceğiz. Zaten şunlar sıkı tutmuyor. Sıkı tutsa ezilmezdik. Evet kardeşim. Aa, yanıyorum. Kardeşim. Dur, bir yere uçuyorum. Sanki yüzüyorum. Oho. Aa. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Bu gemi bozdunuz. O yüzden tekrar düzeltiyoruz. Tut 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 tut.
Kanka, dün gece Azar'da biriyle tanıştım.
Tut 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 tut. Bu videonun devamı gelecek işte. Like atıp abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Tut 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 tut. Du, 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 du.